Evet, herkese iyi akşamlar. 26 Şubat Çarşamba akşamı Sesin İlmi çalışmamız, dördüncü çalışmamızdayız. Herkes söz veriyoruz. Gülden arkadaşımızla başlayarak. Güldencim.
Evet, iyi akşamlar hepimize. Hepimiz hoş geldik. Sadece burada görünen varmışız gibi ama köklerimiz, nesillerimiz, tüm insanlıkla birlikte bu çalışmayı gerçekleştirmekteyiz. Sonuçta sistem çalışması pazartesi, çarşamba. Aynı zamanda cumartesi zaten içinde bulunduğumuz, o sisteme dahil olduğumuz Süper İnsanlık Realitesi Meclisi'nin çalışmasıyla da devam ediyoruz zaten. Yani üçlü bir çalışma ama bize kapıyı açan yine Süper İnsanlık Realitesi Meclisi diyorum. Öncelik dünya anaya, dünya barışına, şifaya ihtiyacı olan tüm mevcudata şifa oldu diyorum. Ve yine yaradan ve yaşatan dünya, şifa duamız. Sana şükrettim. Sessiz ve sessizliği dürümleyen dünya, yaşam için senleşen her diriye şükrettim. Senden, sistem ve nizamdan beklentim, ilmim, hakikiyetimdir. Ben, bana ait olan tüm yaşamlara hürmetliyim. Benim insana K, R, S, S, H, S, K diyerek kattığım bilgi onu şifalandırır. Katmakta olduğum tüm bilgiler herkese şifa olsun. Okuyan ve okumayan tüm insanlığa şifa oldu. İşte bu. Sevgi sizi size kaynak yapan en yüksek kalemdir. Sistem sevgiden sonra gelir ve sizi korur. Kutsal yaşam sizin kaptanlığınızda oluşturulur ve kati yaşam sayfalamaları ile kontrol kurulur. Tüm mevcudata şifa oldu diyoruz. Amin ve Sultanlık kitabımız sayfa 277. Turan denilen katlar, Turan denilen ışıklar ve Turan denilen yoğunluklar hepsi bilgi kontrolü için yaratıldılar. Bilgiyi yaratan ve huzurunu kuran her yürek yeni bir dünya kurulurken her mektepte ışık olup dirilir. Diri oluşu kadim düzenlerin yaratımına girişi demektir. Kadim dönem yaratımında kendini yol olarak kendinden yaratan, kutsal süreç içinde kendi dilini ışıtan ve zaman sonsuzluğunda kendi yüreğini akıtan bilgeler, Mustafa ile Mustafa, ilahi dil olan İsa ile İsa ve muzaffer kütle olan Muhammed ile Muhammed olur, bilgi kaynaklarında ışık yakarlar. Onlara her yürek kutsal diriliğini indirir, onlar Tanrı'nın 40 katında ışıyan bütünlüklerdir diye devam ediyor. Sayfa 277'yi okumak isteyen dostlarımız olursa. Evet.
Birinci bölüm Sesin ilminde. İnsanlık birliğini sağlamak üzere, insanlık birliğini sağlamak üzere çalışmaktayız. İnsanlık birliğini sağlamak üzere çalışmaktayız. Ve her daim çayımız demli ve her daim çorba pişirmekteyiz. O çorba bir zaman ve o çorba zamanın sırrı ilim. O çorba zamanın sırrı ilim. O ilim sistemin yolu işçilik. Hepimiz dünya işçileriz. Her anda işçilik yapanlarız. Her ses hepimizde mevcut. Her ses hepimizde mevcut. Biz suyu olarak sesin ilminde sevgiyle titreşen ve sesleşenleriz. Dünya biz, dünya biz, biz dünya. Temiz kayıtlarla okuruz dünyayı. Temiz kayıtlarla okuruz dünyayı ve ses veririz tüm yaşamlara. İşte yeni dönemde her şey dirilmekte. İşte yeni dönemde her şey dirilmekte. Her şey dirilmekte. Çok şükür. Amin Molov. Amin Molov özüyle birlikte bizimle. Amin Molov. Kapı açık. Kapı açık. Kapı açık. Oy. Oy oy oy. Kapı açık. Girdim içeri. Kapı açık. Girdim içeri. Bir müddettir. Bir müddettir. Bir müddettir. Baharla bir müddettir. Ay, nasıl bir yoğunluk. Bir müddettir baharla hasbihal eyleriz. O ben onu okurum. Bir tek de mırıldanır dururuz. İnsanları severim. İnsanları severim. İnsanları severim. En çok da üne, en çok da üne, en çok da üne, ünvana takılmayanı severim. İşte sevdiğim yerde ses vermekteyim. Bir de beni bahara sorun. Bir de beni bahara sorun. Ne der beni, ne der benim için? Tabii ki konuşmak isterse.
Hayyam da şu anda bizimle birlikte. Amin Molov'la birlikte. Ve yine Amin Molov'dan Işık Bahçeleri, Işık Bahçeleri, Işık Bahçeleri kitabımı da unutmayın. Işık Bahçeleri kitabımı da unutmayın. Ölü diri, ölü diri, hepsi iri, ölü diri, hepsi iri, tüm yaşamlarda, tüm zamanlarda öz ses verir, buradayım. Öz ses verir, buradayım der. Öz ses verir, buradayım der. İşte bu şimdilik. Bahar da bir şeyler söylemek isterse veya sırası geldiğinde kendisi nasıl istiyorsa.
Sıram geldiğinde söylerim inşallah. Teşekkür ederiz Güldencim. Yüreğine sağlık.
Hepimizin.
Aynur Hanımcığım buyurun lütfen.
Tekrar iyi akşamlar. Benim şimdi bugün de Yunus Emre'den yine bir şey söylemek istedim. Onun nefesi, bilinen bir nefesi aslında. Bana seni gerek seni. Aşkın aldı benden beni, bana seni gerek seni. Ben yanarım dünü günü, bana seni gerek seni. Ne varlığa sevinirim, ne yokluğa yerinirim. Aşkın ile avunurum, bana seni gerek seni. Aşkın aşıkları öldürür, aşk denizine daldırır, tecelliyle doldurur, bana seni gerek seni. Aşkın şarabından içem, mecnun olup dağa düşem, sensin dünü gün endişem, bana seni gerek seni. Sofilere sohbet gerek, ahilere ahiret gerek, mecnunlara Leyli gerek, bana seni gerek seni. Eğer beni öldüreler, külüm göke savuralar, toprağım anda çağıra, bana seni gerek seni. Cennet cennet dedikleri birkaç köşkle birkaç huri, İsteyene ver sen anı, bana seni gerek seni. Yunus dürür benim adım, gün geçtikçe artar odum, iki cihanda maksudum, bana seni gerek seni. Teşekkür ederim. İyi akşamlar tekrar.
Yüreğinize sağlık. Biz teşekkür ederiz. Evet İpekçim.
Yüreğinize sağlık. Teşekkür ederiz. Huzurlu tüm kainat, huzurlu toprak, kalpler ak, gönüller ferah, gözler ışıldak. Küçük masum bir kalp yürüyor bana doğru. Kavuşmak ferah, tez vakitte ulaşacak, yolu ferah. Mutlu, huzurlu tüm canlar, sevgi dolu tüm canlar. Kalbinizdeki dileklere kolaylık, kalbinize de ferahlık dilerim. Amin. Şifa olsun. Şükürler olsun. Teşekkür ederim.
Yüreğine sağlık İpekçim. İzmirli İpek, evet.
Herkese tekrardan iyi akşamlar diliyorum. Ben de bu akşam öncelikle Sultanlık kitabı sayfa 397'yi açtım. Bellek kodları ilmin koyuluklarında, birleşik akıl sahipleri ile yol açtığında ruhun akıl taşıdığı kesin olarak bilinmelidir. Her yürek insan ışığını yaktıkça insan ruhunu kutsal düzenden akıp giden ışıklara katar. Mesut ol ve huzurlu ol. Bina kendi yolunda ışıyan bilgidir. Hepimiz amin dedik ve zarar önlendi. Yerin ilmini kendi yolunda dilleyen huzur kodları bugün insan ışığında yücelmektedirler. Hakiki yol akıl takipçilerinin yoludur. Rahimin ışığında hakim olmak ilahi yücelikte, Turanların tabiatındaki ışık yağmurlarında olmakla mümkündür. Hakkımız var, hak ettik ki yol olduk. Bizler dilden dile yücelen hakimleriz. Zaman sonsuzluğunda insana kendi dilini dilletmekteyiz. Yarımların yeni topraklara indikleri, bileşik ışık yağmurlarının her yücede ışıdığı, resmi çalışmaların yapılmakta olduğu önemli günlerde her dil akıl taşımalıdır. Ben de yazdığım bölüme geçeceğim. 26 Şubat 2025 Çarşamba, Sesin İlmi 4 çalışmamız. Değişiyoruz, dönüşüyoruz, kelamımızla ses veriyoruz. Yeni dünyadan huzurla, sağlıkla, mutlulukla, bollukla ve afiyetle. Şimdiden. Biz değişirsek tüm dünya değişir, bunu biliyoruz ve çalışıyoruz. Zevkle, huzur makamından, Hızır makamından, ilmimizle. İşin özü bir tek olmak ve bu bilinçle aştık geçtik tüm kötülükleri, kontrol ettik. Çok şükür işimiz buydu ve biz işimizi hep başardık, her zaman başardık. Amin. Hepimizin yüreğine sağlık. Teşekkür ediyorum.
Yüreğine sağlık. Biz teşekkür ederiz İpekçim. Yurdagül hoş geldin.
Hoş bulduk. Herkese iyi akşamlar dilerim. Ben biraz hızlıca okuyup kaçmak durumundayım. Özür diliyorum. Çay servisi yapacağım. İçeride bekliyorlar. Ben Sultanlık kitabı 282'den okumak isterim izniniz olursa.
Halim olan hakim olur denir. Halim hak edilen hatasız kutsal ışıktır. Önemli olan o ışık ile dirilmektir. Hani dünyada biz olan kontrol ışıkları var ya, işte onların en yücesi bizdeki hakimiyettir. Ona bilgi namazında hakkiyet denir. Bu hakkiyeti yazmak ve onu yağmurla indirmek antik dönemlerden beri başarılan bir yüksek kaynak yağışıdır. Sizin ilim ile alim olduğunuzu gördüğümüz zaman hak ettiğinizi görmek isteriz deriz. Hak ettiğinizi bildiğimizde bu kez zaman sonsuzluğundan ışık yakmanızı dileriz. Işık yandığında zaman sessiz bir yücelik olur. İşte bu yücelikte hatim edilen dil dereleri ışık ile akmaya başlar. Bellek ışıkları yeni kodlarıyla düzen kurarlar. Biz yine size yetkin ışıklarımızı bildiririz ve deriz ki işte düzen kuruldu. Mutlu ve hakiki düzen yetkindir. Herkese iyi akşamlar dilerim. İzninizle ben ayrılıyorum bu akşamlık. <laughs> Böyle bilginiz olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Yani neredeyse Allah kabul etsin diyecektim. Evet. Herkes, evet. Muharrem gelemedi bu akşam demek ki. Peki. Evet, öncelikle Sultanlık kitabını okuyacağım. Sonra şey yaparım. Ben de sayfa 349'u açtım. Altın tertiple her diri kutsal ışık yakabilir. Her yüce insan ışığın yoğunluğunda din diriliğini dilleyebilir. Amin. Arzın sahipleri hak edip de hakiki yüceliklerde ışık yaktıklarında nesle yetkin dirilikler indi. Bu torbalarda ışıklar yandı ve son altın kutsal tabiat ışıdı. Buyurun da ilmi dilleyin. İş burasıdır. Evet, yere inmek asla kolay olmayacaktı ama bu dünyalılar yer kapılarını açtılar diye devam ediyor. Bunu okumak istedim. Çünkü bugün dostlarımız var, Gülden söyledi. Birkaç gündür Semerkant kitabını okuyorum. Amin Maalouf'un. Amin Maalouf Lübnan doğumlu, halen yaşıyor. Diyeceksiniz ki buraya sadece göçmüş olanlar bilinç olarak değil, aynı zamanda yaşayanlar da öz varlığı olarak gelebiliyorlar. Nitekim o şu an yaşıyor, Fransa'da yaşıyor.
Bize birçok eseri var. Çok ödüllü bir yazar. Çünkü Lübnan'da doğmuş olması, İran'ın, Semerkant, o bölgenin tarihini bilmesi ve örneğin Şah'ın devrilişi, İran'ın yaşadığı çalkantılı dönemler vesaire, bunlara kitabında detaylı yer vermiş. Yani bir yandan da hem kurmaca hem de bir tarihi anlattığı için çok güzel. Aynı zamanda Semerkant kitabında Ömer Hayyam'ın hayatı da var. Ömer Hayyam biliyorsunuz dörtlükleri yani rubaileriyle ünlü bir şair. Aynı zamanda Semerkant kitabında Haşhaşiyun Cenneti, yani Hasan Sabah'ın ve fedailerinin yaşadığı Alamut Kalesi'ndeki olayları, orayı bir cennet, Haşhaşiyun Cenneti nasıl onu tasvir ediyor. Ömer Hayyam diyor ki cennet de sende, cehennemde. İnsanlar genelde biz de tartışıyoruz, cennet nerede, cehennem nerede? Ömer Hayyam böyle söylüyor dizelerinde. Hasan Sabbah'ı da biliyorsunuzdur. Haşhaşiler diye geçiyor. Kafa bulucu <laughs> şeyler içerek, esrar içerek fedailerine çok çeşitli savaşlar kazanıyorlar o dönemde. Ama bugün farklı bir dönemdeyiz. Artık aklın yolunda insanoğlu. Yer kapılarını açtık demiştik ve bu kapılar artık ışık kapıları olarak açıldı ve bugün gene önemli bir gün, çünkü Yaşar Kemal'i anma haftası ve benim hocam Feridun Andaç da bir dizi sempozyumlar düzenliyor. Bugün Maltepe'de, yarın da biz Gülden'le inşallah Sarıyer Belediyesi'nde Yaşar Kemal Merkezi'nde, Kültür Merkezi'ndeki konuşmasını dinlemeye gideceğiz. Bir de bu akşam derneğimize de gelmiş olan Cem Gözel arkadaşımız var. Cem Gözel çok genç yaşında sonsuzluğa gitmeyi tercih eden bir arkadaşımız olmuş. Ben de haberini yeni aldım. Efendim?
Hı hı.
Kaçırdım, özür dilerim.
Evet, buradan onunla da beraber çalışmayı ve bundan sonraki çalışmalarımızda birlikte olmayı dilediğimi söylemek istiyorum. Onun da geçişi kolay olsun, mekanı cennet olsun diyorum. Bizimle çalışsın, hep birlikte yeni dönemde tüm insanlığa yeni bir yaşama hak ettirelim birlikte diyorum. Çok kısa gene de bir bilgi paylaşımı yapmam gerekir bence. Evet, yeni dönemde kapıları açtık ve ölü diri demeden herkesi yüreğimize çağırdık. Bu yürekte bilgi var ve bu bilgi ilimle hak edilmiş bir yaşamdır. Yeni yaşam ilimdir. O ilim iyinin ve kötünün çok ötesinde mutluluk dolu bir yaşamdır. Bu dünya yenileniyor ve bu dünya son sözü söyleyen bir tek olan tüm insanlarla yenileniyor. Dünya insanı kendini hak etti, hak oldu, yolu buldu. Dünya insanı artık aklın yolunda. Biz süper insanlık realitesi olarak tüm ordularımızla bu dünyayı cennet yarınlara taşımak üzere bu çalışmayı yapmaktayız. Yaratım sesle olmakta ve bu ses kelam oldukça her birimiz bir tek olarak burada öz köklerimizin ilmini dinliyoruz ve yüreğimizdeki yücelerle birlikte sesleşiyoruz. Bu sesleşmeler altın tanrı vasıtasıyla örgülenmekte ve bu örüm yeni bir yaşamın örümü. Bu yaşam temiz bir yaşam, barış kapılarının açıldığı bir gün. Türkiye önemli bir görevli ve artık biliyorsunuz bir görüşme yapılacak İstanbul'da. İstanbul arza görev taşıyor. İstanbul tüm yoğunlukların toplandığı ve ilmi hak eden yücelerin, devlet büyüklerinin artık dünyayı barış kapılarına ulaştıracak ilmi icra etmelerini sağlayan bir sahra. İstanbul bizim yüreğimiz, İstanbul bizim sevgimizin yeşerdiği yegane mecra ve tüm yollar bugün çok şükür İstanbul'da ve biz de bu yoğunluğu dinlemek üzere burada görevliyiz. İyi ki buradayız diyorum. Son sözü de Gülden arkadaşıma veriyorum.
Evet.
Sultanlık kitabımız sayfa 209. Mesele ses katlarında mevcut olan ışıkların hepimizi dilleyip dilleyemeyeceğidir. Her yürek kendi yüceliğiyle kendi yoğunluğunu ışıyarak dinler. Sevebildiğin herkes sen ile sevgi yoğunluklarına iner, birleşir yüceliklere ve cevher koyuluklardan ışır. Mutlaka dünya diri ve hakiki bir deredir. Bu derede Allah ışık halinde güçlenen yüceliklerde dini haktır. Her yürek Allah için ışık halinde çabalar. Büyük ilmin hak ettiği yine büyük ilimdir. Eğer sırrın hırs yaratması, mektebin kontrolü kaybetmesi gerçekleşirse Allah'a karşı gelindiğindendir. Bu durumda Allah yoğunluklara sınır koyar. Çobanlar o cevheri koyulukla birleşemezler. İşte bu olduğunda namaz ışık olan yüreklerde kılınır ve salavat olan yolcular saltanat olan yücelerle dillenirler diye devam ediyor. Sayfa 209. Cem'e de üzüldüm bu arada. Yolu ışık. Eşya dediğimiz bu yeni dönemde, eşya dediğimiz bu yeni dönemde, eşya dediğimiz bu zaman, eşya dediğimiz bu zaman yeni dönemde mutlak Kur'an olan levhi. Bugün bu yoğunlukta çok çok çalışmaktayız. Bugün bu yoğunlukta çok çalışmaktayız. Tabular yıkıldı, tabular yıkıldı, umutlar kodlandı. Tabular yıkıldı, umutlar kodlandı. Köklerimizin gücü artmakta. Birlik halinde her anda Kur'an olan eşyanın dilinde tüm insanlık var. Bir tek lekesiz çalışma, bir tek lekesiz çalışma, bir tek lekesiz çalışma, süper insanlık realitesi, süper insanlık realitesi meclisi çatısı altında yapılmaktadır. Pazartesi Pazartesi, çarşamba günleri, pazartesi, çarşamba günleri yapılan çalışmalarda meclisin çalışmalarıdır ve her birimizin ayrı görevleri vardır. Bizler ardımız önümüz insan olarak çalışmaktayız. Kaynak dışı bilgi burada asla verdirilmez ve vermeyiz. Deneme yanılma olmadan çalışırız. Ve yeni dönemde eşya hak edildi ve eşyanın diliyle yeni bir yaratım eşyanın diliyle yeni bir yaratım gerçekleşmekte. Hepimiz ayrı ayrı ses verdik çalışmamızda. Hepimizin sesi maya olarak, masamızda. Ve bugün bu çalışmada kelamlar mutlaktır ve her birimizin sesi hakim olarak ilimle ses vermektedir. Şimdi de şimdilik çok şükür diyorum. Hepimizin yüreklerine sağlık.